Selamünaleyküm arkadaşlar. Gene bir bahçe videomuza hoş geldiniz. Kanalımızın ilk açılış döneminde kısa bir video paylaşmıştık. Kaan 250S çapa makinesiyle. Çapa makinesi 7 beygir, otomatik vites, 2 ileri şanzımana ait bacanağı almıştık. Bunu o zaman da konuşmuştuk. Bahçemiz zaten 675 metrekare bir bahçemiz var. Yumuşak taşsız bir toprak. Çapa makinemiz 85 kilo civarında. Küçük bahçeler için gayet ideal. Debriyajı olmayan otomatik debriyajlı bir çapa makinesi. Mesela otomatik debriyajdan kastımız şu. Birinci vitese takıyoruz debriyaj olmadan. Gidondaki kolumuza, kırmızı kolumuza bastığımız esnada çapa makinemiz hareket ediyor. Bıraktığımız esnada çapa makinemiz duruyor. Şöyle mesela şurayı gösterecek olursak yakınlaşalım lütfen. Mesela iki vites arada boşumuz var. Geri vitesimiz herhangi bir birinci vites veya ikinci viteste buradaki mandala basıyoruz. Yukarı kaldırıyoruz. Bu geri vitese geçmiş oluyor. Bıraktığımız esnada çapa makinesi geriye gelmiş oluyor. Gazımız hakeza bu şekilde. Yaman çapa makinemizden bahsettiğimiz üzere burada ilk çalıştırdığımız anda ciklemiz var. Çapamızı uzun müddet sürece bekleteceğimiz zaman istop etmeden bunu bu tarafa çekiyoruz. Benzin kesme düğmemiz bu şekilde. Bu buradan yönettiğimiz el gazımız, hava filtremiz, egzozumuz diye gidiyor. Çapa makinesi dediğimiz gibi arkadaşlar küçük bahçelerde gayet güzel, ideal. Yormuyor. Verimi güzel. Zaten üçlü çapamız üçlü mekanizmaya sahip zaten. Üçlü çapalamaya sahip. Derinliği falan gayet küçük bahçeler için ideal, yeterli. Şimdi Bismillah diyelim, çapa makinemizi bir çalıştıralım. Bahçemize bir girelim. Toprağımız zaten kaba toprak. Derinliğini falan görmüş olursunuz. Hem de sizinle Kaan 250 S'i küçük bir şekilde bir denemiş oluruz. Haydi bakalım, Bismillah deyip başlıyoruz. Burada on off düğmemiz var arkadaşlar. On off düğmemizi ona getiriyoruz. Dediğimiz gibi ilk çalıştırmada ciklemizi bu konuma getiriyoruz. Bismillah. Tabii biraz zor çalıştı. Gaz vermeyi unuttuk. Gaz verseydik daha bir kolay olurdu. Çapamızı kullanırken bu kolu geriye doğru bastırıyoruz. Bu kol iniyor. Derinliğini de buradaki arka koldan ayarlamasını yapıyoruz derinliğini de. Şimdi şunu bir bastıralım.
Buradan da Bismillah deyip bakın. Geri vites kullanımını anlatayım önce. Bunu bu şekilde bastırıyoruz. Debriyajımıza basılı tuttuk. Gördünüz mü? Bıraktığımız esnada boşa alıyoruz. Basıyoruz. Bırakıyoruz. Kalıyor. Boştayken hafif kullanımı geride, boşta sağlıyoruz. Şimdi arkadaşlar birinci vitese takıp bahçemizin içine doğru yavaş yavaş girelim. Zaten toprağın ne kadar kaba olduğunu buradan anlaşılıyor. Bahçenin toprağı çok güzel. Yormayacak bir toprak. Zaten taşımız da yok. Gömülmemesi açısından bunu ikinci viteste yapacağız. Toprağın güzelliğini görüyorsunuz zaten. Çapa makinesi gömülüyor. Hiç yormuyor farkındaysanız bakın. Tek kolla kullanabiliyoruz.
Arkadaşlar toprak çok yumuşak. Şöyle gösterirsek geldiğimiz noktayı. Dediğim gibi zaten hafif bahçeler için, küçük bahçelere, toprağı bu şekilde güzel olan bahçeler için Kaan 250S bulunmaz bir nimet. Fiyatı da uygun. Performansı güzel. Yakıtı da tamamıyla hiçbir denemedik. Yani dönüm diyorlar, dekar diyorlar. Ne yakıyor, ne ediyor denemedik. Çünkü belle, kazmayla, çapayla yapacağımız yeri 3 saatte, 4 saatte yapacağımız yeri biz 45 dakikada, 1 saatte yapıyoruz. Kenara çekiyoruz. Otlanmayı önlüyoruz. Nasıl otlanmayı önlüyoruz? 15 günde, 20 günde bir çapa yapılarak bahçenin içindeki otlanmayı önleyeceğiz. Kış sezonuna girerken almıştık. Bu sezon bize bayağı bir eşlik edecek. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Ha, fiyatına gelince biz o zamanlar 7.000, 8.000 liraya mı almıştık? 8.000 liraya almıştık. Bacanak buna 8.000 lira para vermişti. Şimdi nedir ne değildir bilmiyorum. Hemen hemen alalı bir 6-7 ay oluyor. Yani çapa makinemiz bu şekilde. İdeal, güzel, küçük. Yormuyor. Zaten bacanak çapalayacak. Bahçemiz de bu şekilde. Şuraları pek çapalamayı düşünmüyoruz arkadaşlar. Buraları pek çapalamayı düşünmüyoruz ama ot çıktı. Sezon başında çapalayıp tırmıkla düzleştirip o şekilde de bekletebiliriz. Çapalayacağımız alan şurada cevizlerin arası var. Havuzun etrafı. Bir de bu gördüğünüz meyvelerin arası. Bir de bostan ektiğimiz yer var. Bostandan kastım domates veya salatalık ektiğimiz yer var. Yani ektiğimizden ziyade bacanak daha doğrusu ekiyor bunu. Şimdi bacanak, söylemek istediğim bir şey var mı çapa makinesiyle alakalı?
Evet. Yani şu an sen zaten güzel bir şekilde anlattın. Birazdan bize işimize koyulalım.
O zaman bize kolay gelsin.
Evet. Evet, teşekkür ederim.
Kaan'a kolay gelsin. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.